Sevgili dostlarım merhaba. Bizi takip edenler bilecektir. Birinci bölümünü çocuk parası ile ilgili, Almanya'daki çocuk parası ile ilgili birinci bölüm bir videomuzu yayınlamıştık. İki, bu videomuzda ikinci bölümde Türkiye'ye eğitim amaçlı giden çocuklar için çocuk parası hakkı, yani Kindergeld hakkı olup olmadığını bir sonraki videomuzda sizinle paylaşacağımızı söylemiştik. İşte bu videomuzda Türkiye'ye eğitim amaçlı giden çocuklar için Almanya'da bulunan anne ve babalar bu çocuklar için Kindergeld hakkı var mı? Bu çocuklar için çocuk parası alabilirler mi? Genel olarak yetki alanımda olmamasına rağmen yine söylüyorum. Bu konuda mutlaka Alman hukukunda avukatlara müracaat edin. Benim yetkim yok, beni aramanıza gerek de yok. Bu konuda genel olarak sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Videomuz başlıyor. Tıpkı Almanya'da bulunan çocuklar gibi Türkiye'ye eğitim amaçlı gönderilen çocuklarda da genel kural, yani Alman vergi mevzuatının aradığı, çocuk parası için aradığı genel kural, anne babanın ve çocuğun mutat meskeninin Almanya olması gerekiyor. Bunun anlamı şu: çocuk ve anne baba mutlaka Almanya'da bulunmalı veya Almanya dışına gitmişse bu çocuğun da meskeninin, yani mutat meskeninin Almanya sayılması gerekiyor. İşte bu açıdan baktığımızda Türkiye'ye gönderilen, eğitim amaçlı gönderilen bu çocuklar için çocuk parası hakkının doğması için bu çocukların da hayatlarının merkezi, mutat meskenleri Almanya olması gerekir. Peki bu nasıl olacak? Maalesef Alman kanunlarında bunun için bir kesin süre yok. Yani yurt dışında bulunan bir çocuk ne kadar süre bulunursa, iki üç ay bulunsa, mesela biz Almanya'da o çocuk için bir oda hazırlasak evimizde ve bu oda devamlı bulunsa ve çocuk tatillerde gelse, acaba bunun mutat meskeni Almanya sayılır mı? Bununla ilgili olarak dediğim gibi Alman kanunlarında çok esnek, herhangi bir süre belirtilmemiş. Bundan dolayı da uygulamada baya farklı kararlar çıkıyor. Gerek familienkasse dediğimiz aile kasaları, çocuk parasını ödemeye yetkili devlet dairesi veya mahkemeye gitmişse mahkemelerde çok farklı bakıyor bu olaylara. Yani belirli bir kural yok, bir süre yok. Fakat burada takdire dayanıyor. Onun için de farklı farklı kararlar çıkabiliyor hem idareden hem de mahkemelerden. Bu konuda Almanya'da genel olarak mahkemelerin bakışı şöyle: eğer çocuk Türkiye'de bulunduğu sürede Almanya ile irtibatını kesmemişse, yani aslında çocuk gidiyor Türkiye'de okuyor, işte diyelim ki bir akrabasında, nenesinde, halasında veya amcasında kalıyor. Dolayısıyla Türkiye bağları daha çok, Türkçe ile daha çok muhatap oluyor ve Almanya ve Almanca ile, Alman kültürüyle bir bağını kopartmış oluyor. E işte bu durumda mutat mesken Almanya sayılmayabiliyor. Veya Çocuk gidiyor, Türkiye'de bulunuyor fakat Almanya'da kendi odası var, geliyor, tatillerde bulunuyor. Bu durumda her olaya göre ve çocuğun özel durumuna göre gerek familienkasse'lar gerekse mahkemeler somut olaya göre değerlendirme yapıyorlar. Yani bunun için genel bir kural söylemek çok zor. Ancak mahkemeler şu kanaate varıyorlar. Eğer diyorlar ki yılın içerisinde dört ayını çocuk Almanya'da geçiriyorsa bu onun Almanya'dan bağlarını kopartmadığı, yani mutat meskenini, hayatının merkezini Türkiye'ye taşımadığı anlamına gelir ve bu ailelere de anne babaya da çocuk parası ödenir diye hüküm veriyorlar. Ama dediğim gibi bunun kesin bir süresi yok ve maalesef siz başvuru yaptığınızda çocuğun hayatının merkezinin Almanya olduğunu ispatlamanız gerekiyor. Yani kısacası çocuğun Türkiye ile ne kadar sıkı bağları var ise talebiniz reddediliyor. Ne kadar Almanya ile sıkı bağları varsa talebiniz kabul ediliyor. Yalnız buradaki bahsettiğim konu tam çocuk parası dediğimiz tam Kindergeld'tir. Yani her çocuk için ödenen, bu bir önceki videoda da belirtmiştim. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yılları için geçerli olan örneğin birinci ve ikinci çocuk için iki yüz on dokuz euroluk, biz bunlara tam çocuk parası diyorum. Bunun sebebini de biraz sonra hemen anlatacağım. Şimdi burada ikinci konu Türk vatandaşlarının Türkiye'de bulunan çocuklarına, yani eğitim amaçlı bulunan çocuklarına bu para ödenir mi? İşte bununla ilgili olarak Türklere özgü bir özel hak var. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum bu videoda. İzleyenler rahmetli Kemal Sunal'ın Gurbetçi Şaban filmini hatırlayacaklardır.
Her çocuğu olana ödüyorlar mı bu tazminatı?
Tabii, her çocuk için de artıyor.
Çocukların Almanya'da mı olması gerekiyor?
Yo, Türkiye'de de olabilir. O zaman çocukların yaşlarını, ad ve soyadlarını, baba adlarını gösteren bir belge istiyorlar.
Onlara ne kadar veriyorlar?
Birinci çocuk yüz kırk, ikinci çocuk iki yüz, sonra her çocuk için yüz mark artıyor.
Yıldız, geç. Hayri Yıldız, geç bakayım. Eşref Yıldız, hadi Eşref. Nuriye Yıldız, Necmiye Yıldız, kız Necmiye hadi. Şemsettin Yıldız, hadi Şemso. Turgut Yıldız, geç. Memduh Yıldız, hadi Tokmak geç bak. Bahar, çocuklarımız on dört tane oldu maşallah.
Evet, bu filmde biraz abartı var. Abartılmıştı. Fakat neden Şaban Yıldız'a o filmde olduğu gibi bu çocuk parası Almanya tarafından ödeniyor? Bakın, eğitim amaçlı gitmemiş bu çocuklar. Ha, tamamen Türkiye'deler. Hiç gelmemişler. İşte Türklere özgü olarak Türkiye-Almanya Sosyal Güvenlik Sözleşmesi gereğince bunlara çocuk parası ödenebilir. Yani demin söylediğim şartları yerine getiremedi çocuk. Çocuğunuz gitti, Türkiye bağları daha fazla, dört aydan fazla gelemiyor Almanya'ya.
Veya hiç gelmemiş Almanya'ya, Türkiye'de yaşıyor o çocuk veya geçici olarak Almanya'ya gelmiş. Bu çocuklar için de bu sözleşmeden dolayı çocuk parası alma hakkı var. Sadece Türk vatandaşlarının, biraz sonra onu da anlatacağım. İşte söylediğim gibi bunun hukuki dayanağı otuz Nisan bin dokuz yüz altmış dört tarihli Türkiye-Almanya Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'nin iki E bendi ile çocuk yardımı başlıklı dördüncü bölümündeki otuz üç, otuz üç A ve otuz dört maddeleridir. Bu maddelere göre bu çocuklar için çocuk parası ödenir. Ancak hemen belirteyim ki bu çocuk parası bizim bu Almanya'da, işte onun için söylüyorum tam çocuk parası, tam Kindergeld diye iki yüz on dokuz euro mesela bu şekilde ödenmez. Bunun kuralı şu: çocuk Türkiye'de yaşıyorsa, yani bulunduğu ülkenin şartlarına göre çocuk parası verilir. Ki sözleşme de aynısını söylüyor. Bu Türk Almanya'ya işçi gönderen ülkelerle yapılan sosyal güvenlik sözleşmesinde çocuk yardımı için ödenen en yüksek miktar bu Türk vatandaşlarının çocukları için de çocuk başına ödenir ama bu miktarlar çok düşüktür. Şöyle örnek vereyim. Tabii ki örnek olarak söylüyorum. Bu değişiyor yıllar yıldan yıla. Mesela birinci çocuk için beş euro, işte ikinci çocuk için on iki euro, üç ve dördüncü çocuklar için otuz euro, beş ve daha sonraki çocuklar için otuz beş euro gibi bir rakam ödeniyor. Ama böyle bir hak var mı? Var. Peki bunun hukuki dayanağı nedir? Demin söylediğim gibi Türkiye-Almanya Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'nin otuz üçüncü maddesinde bu husus düzenleniyor. Burada diyor ki akit tarafların bir ülkesinde çalışan, yani örnek Almanya'da çalışan kişinin akit diğer taraf ülkesinde ikamet eden çocuklarına çalıştıkları ülkede ikamet ediyormuş gibi o çocukların, yani Almanya'da ikamet ediyormuş gibi çalıştığı ülke mevzuatına göre çocuk yardımı yapılır diyor. Gördüğünüz gibi sözleşme çok açık bu konuda. Diğer bir soru da hangi çocuklar için ödenebilir bu sözleşme, çocuk parası diyelim. Bunlar bu sözleşmede belirtilmiş. Türk vatandaşı işçi olan Almanya'daki vatandaşımızın bakmakla yükümlü olduğu nesebi sahih çocukları veya nesebi sahih sayılan çocuklar veya üvey anne, üvey babanın bakmış olduğu üvey çocuklar, bakmakla yükümlü olduğu veya evlat edinilenler veya nesebi sahih olmayan, soybağı düzeltilmeyen Çocuklar olabilir. Ancak bu son grup için mutlaka eğer baba ise babalığın tanınması yoluyla tanınması gerekir bu çocukların ve aynı zamanda bakımlarının da onlara tevdi edildiğinin ispat edilmesi gerek. Bu çocuklar için Kindergeld sözleşmeden dolayı Türk vatandaşları tarafından alınabilir. Peki Alman vatandaşları veya mavi kartlı insanımız alabilir mi bunu? Maalesef Türkiye-Almanya Sosyal Güvenlik Sözleşmesi sadece Türk vatandaşlarını bağladığı için Almanya açısından Almanya'da ikamet ettiklerinde Alman vatandaşlarının ve mavi kartlı dahi olsalar ki sözleşme gereğince bunlar da Alman vatandaşı sayılırlar. Mavi kartı hakkı olsa dahi bu kişilerin de Türkiye'de bulunan çocukları için genel kurala uymasa bile bu çocuklar için çocuk parası alma hakları yoktur maalesef. Ki bu konuda bir vatandaşımız, mavi kartlı vatandaşımız, işte ben Türk kökenliyim, mavi kartlıyım ve Türk vatandaşlarına sağlanan haklardan yararlanıyorum diye dava açmıştı. Bu sosyal güvenlik sözleşmesinden faydalanmak için. Fakat bu konu ta ki Almanya'nın federal düzeydeki diyelim ki vergi konularında Danıştay'ı, en üst mahkemesi Bundesfinanzhof dediğimiz Alman vergi konularındaki Danıştay'ı iki bin on iki yılında verdiği bir içtihatla dedi ki Türkiye-Almanya Sosyal Güvenlik Sözleşmesi sadece Almanya açısından Türkleri bağlar. Siz her ne kadar Türk kökenli olsanız da Alman vatandaşısınız ve Alman vatandaşlarının böyle bir hakkı yoktur deyip davayı reddetmiştir. Bunu da belirteyim. Dolayısıyla Alman vatandaşlarının ki mavi kartlılar da dahil buna, bunların çocuk parası, Türkiye'den çocuk parası alabilmesi için demin videonun başında anlattığım kurala uyması gerek. Çocuğun anne babanın burada yaşaması ve çocuğun da Türkiye'ye eğitim amaçlı gönderilse bile mutat meskeninin, hayatının merkezinin Almanya olduğunun ispatlanması gerek. İnşallah bu iki bölümde anlattıklarım, çocuk parasıyla ilgili anlattıklarım sizlere faydalı olmuştur. Genel olarak bilgiler veriyorum. Tabii ki bu konuda bana müracaat etmeniz gerekmiyor ki benim de yetkim yok zaten bu konularda size bilgi vermeye. Daha sağlıklı, net bilgileri doğrudan familienkasse'lara başvurarak oradan öğrenebilirsiniz. Eğer bir hak ihlali olduğunu düşünüyorsanız bu konuda uzman ve yetkisi de olan Alman hukukunda avukat meslektaşlarıma başvurmanızı, onlardan bilgi alıp hakkınızı aramanızı tavsiye ederim. Lütfen bu konuda bizi aramayın. Burada sadece genel olarak bilgilenin ve bu bilgilerle hakkınızı aramaya çalışın. Peki bir videomuzda daha beraberdik. Başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.
on
Ayrı bir videoda aracın hak ederim. Çünkü içerisindeyiz.
Sevgili dostlar,
Ve bunu da o mal alırken katkıda bulunmuşsa
Avusturya'da yaşayan
gelire işte o zaman hakkının ihlal edildiği açık açıklaşması var mı bu sözde? Başvurma bu
Daire Başkanlığı Yurt şeritlerinden taraflar
buradaki yerleşiklik yani iki belirlenen memur arıyor işte daha
kapsayacak şekilde.
yoluyla Almanya'ya gelen.